Şimdi tabii artık çöp şeyini kullanmıyoruz ama biz hani halk arasında yine çöp olarak öngörülüyor.
Evet. Evet, çöp olarak geçiyor, doğru.
Sorun değil, ondan da bir şey yapmıyoruz. Ama bir hocamızın bir tabiri var, onu kullanayım müsaade ederseniz. Atıktan çöp üretmeyen kuruluşlarız biz. Atığı artık değere çeviriyoruz, değere dönüştürüyoruz. Bu anlamda önemli.
Doğru.
Şimdi önce evsel atıklardan başlayalım. Evsel atıklar bütün Türkiye ortalamasında olduğu gibi Kocaeli'de de günde kişi başına 1 kilogram, 1,1 kilogram civarında evsel atık üretiliyor. Kocaeli nüfusu da 1 milyon 997 bin kişi, yani 2 milyon kişi.
2 milyon.
Günde 2000 ton evsel atık üretiliyor. Evet. Bu evsel atıklar çeşitli ilçe belediyelerimizin kaynağında ambalaj atıklarının ayrı toplaması sonucu bir miktar toplanıyor. Yeteri kadar toplanamıyor, onu da söylemek lazım. Ambalaj atıklar ayrı toplanıp ayrı değerlendiriliyor. Kalan atıklar bize geliyor. Düzenli depolama alanlarını da bertaraf ediyoruz. Düzenli depolama alanı ne demek? Zemin önceden hazırlanmış, gelen evsel atıklar yayılıp üzeri örtülmüş, gazı alınmış, çöp suyu toplanıp arıtılan ve bütün meteorolojik şartları takip edilen alanlar demek. Şu anda bizim burada bütün Kocaeli'nin evsel atıklarını düzenli depolama alanlarında günde 2000 ton atığı bertaraf ediyoruz. Dediğim gibi depolama alanlarımızın zeminleri önceden hazırlanmış durumda. Belli bölgelerde yeraltı gözlem kuyularımız var. Herhangi bir şekilde yere sızıntı olur mu olmaz mı diye bu testler yapılıyor düzenli olarak. Meteorolojik şartlar takip ediliyor. Gelen atıklar raporlanıyor. Bunun dışında da enerjiye de dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? Bizim evsel atıklarımızın maalesef %50'si civarında organik atık var. Bu atıklar burada depolanıp üzeri toprakla örtüldüğünde hava su ortamda kalınca çürüyüp metan gazı açığa çıkartılıyor. Bu metan gazını almak durumundasınız.
Evet.
Almazsanız patlama olur ki bundan bir 30 yıl önce İstanbul'da hatırlanır Hekimbaşı çöplüğünde çok büyük bir facia olmuştu.
Evet.
Onu almak zorundasınız. O gazı alıyoruz birincisi. Bu metan içerikli bir gaz. Bu gazı direkt atmosfere atamazsınız. Çünkü ozon tabakasına zararlı.
Evet.
Mutlaka karbondioksite çevirmenizi, yakmanız gerekir. Yeterince gazınız varsa buna çöp gazı diyoruz, landfill gazı diyoruz. Bu gazdan enerji üretebiliyorsunuz. Bizim burada aktif olan solaklar sahamızda ve kapattığımız Dilovası sahamızda şu anda çöp gazından enerji üretiyoruz. Ve bu enerji üretmesiyle bir, metanı alıp patlama riskini ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
İki, metanı atmosfere salmıyoruz, çevreye duyarlı oluyoruz. Üç, enerji üretiyoruz, değeri de dönüştürüyoruz. Dört, belki maddi karşılığı az ama çok prestijli bir şekilde karbon kredisi kazanımı elde ediyoruz.
Evet.
Her iki tesisin yıllık ortalama enerji üretimi yaklaşık 50 milyon kilowatt saat civarında ve bu enerjiyi de şu ana kadar devletimiz teşvikli alıyor. Ciddi bir değer oluşturuluyor. Bu evsel atık kısmı.
Evet.
Kaba olarak bu. Evsel atıkta hemen şunu da eklememde yarar var.
Kocaeli'deki düzenli depolama alanları Türkiye'nin ilk depolama alanlarından sayılabilir. Düzenli depolama artık Türkiye için yavaş yavaş ara kademe olmaya başladı. Artık bir üstüne geçmek lazım. Sonuçta bu yerler fiziki olarak doluyor. O yerleri sonradan ağaçlandırıyorsunuz, işte rekreasyon alanı olarak kullanıyorsunuz ama biz artık bir sonraki teknolojiye geçmemiz lazım. Bu anlamda da Kocaeli'de çok ciddi 3-4 koldan çalışma yapılıyor. Şu anda hepsini tek tek anlatmaya burada fırsatım olmaz. Biz bir sonraki adım için hazırlığımızı yapıyoruz. Belki bir yıl, 2 yıl içinde farklı metotlarla daha yüksek katma değer, geri dönüşüm diyoruz ya, artık tırnak içinde belki ileri dönüşüm anlamında, ileri dönüşüm yapabileceğimiz çözümler için hazırlıklar yapıyoruz şu anda.